Şoför bey dedi ki kardeşim karta basmadın dedi. Sizin gibi insanlarla uğraşmaktan bıktım dedi. Fazla konuşma dedi. Senin gibi şerefsiz bir gaziden 2,5 milyar dedi daha yakında tazminat aldım dedi. Senden de alırım dedi.
Sizin kartınız var mıydı?
Şerefsiz! Şerefsiz sen şerefsiz! Ben gaziyim ulan! Lan oğlum ben gaziyim! Ben gaziyim ulan! Lan oğlum ben gaziyim! Çık lan elini! Lan yürü lan! Yürü!
Fazla konuşma dedi. Senin gibi şerefsiz bir gaziden 2,5 milyar dedi daha yakında tazminat aldım dedi. Senden de alırım dedi.
Başbakanın pozitif ayrımcılık gören şehit ailesi ve gazi rastlamadım ben. Referanduma evet demek şehit aileleri ve gaziler için pozitif ayrımcılık demektir diye hem söylemiş hem de Türkiye'deki bütün billboardlara yazdırmıştır. Biliyorsunuz eski başbakan ve şu anda Cumhurbaşkanı olan Tayyip Erdoğan referanduma evet demek şehit aileleri ve gaziler için pozitif ayrımcılık demektir diye hem söylemiş hem de Türkiye'deki bütün billboardlara yazdırmıştır.
Ben de Güneydoğu gazisiyim. Bu bizim içimizi acıttı.
Şerefsiz! Şerefsiz sen şerefsiz!
Şoför bey dedi ki kardeşim karta basmadın dedi. Sizin gibi insanlarla uğraşmaktan bıktım dedi.
Ego otobüslerinden herhangi biri 111 numaralı otobüse bindim. Gazi olduğumu söyledim.
İndirimli kart.
He? Tamam dur dur düşersin dur. Düşüyor mu?
Ego otobüslerinden herhangi biri 111 numaralı otobüse bindim. Gazi olduğumu söyledim.
İndirimli kart.
He? Tamam dur dur düşersin dur. Düşüyor mu?
Şoför bey dedi ki kardeşim karta basmadın dedi. Dedim ki bizde basmalı kart yok. Ben kendim de Güneydoğu gazisiyim.
Sizin kartınız var mıydı? Tamam.
Lütfen bakar mısın?
Tamam.
Abi lütfen bakar mısın?
Ya uğraştırma beni.
Ya
Hadi inin git hadi hemşerim ya.
ama benim her iki kolum protez. Protez olduğu için cebimden kartımı çıkartamıyorum. Size gösteremiyorum. Buyurun siz bakar mısınız dedim. Cebimi uzattım. Ya kartı görmek istiyorsun.
Yok ya.
Ben de göstereyim. Niye kızıyorsun abicim ya?
Arkadaşım bak kızmıyorum bak. Ben söylemeden götürüyorum tamam mı?
Kimin diyor ya?
Hayret bir şey ya.
Tamam bırak çocuğu ya. Eğer göreceksin abicim göreceksin. Bakacaksın o zaman. Buyurun siz bakar mısınız dedim. Cebimi uzattım. Ne münasebet kardeşim dedi ya. Ben senin cebine elimi sokup cüzdanına bakmak zorunda mıyım dedi. E dedim ne yapayım? Ben de bu ülke için kollarımı verdim, bacaklarımı verdim. Yanımda da kimse yok. Kimden yardım isteyeyim, çıkartayım kartı sana göstereyim dedim.
Çıkartıp göstereceksin.
E ben sana nasıl göstereyim ulan? Protez diyorum ya. Gözlerimi sokayım. Protez diyorum. Kamera nerede?
Ben senin cebine mi elimi sokayım?
E sokacaksın. Elim yok.
Ne demek elini sok?
Ben bu ülke için elimi vermişim kardeşim.
Ha, o zaman
Uf dedi ya, sizin gibi insanlarla uğraşmaktan bıktım dedi. Dedim ki efendim biz gaziyiz. Sen uf dediğin insan, sizin gibi insanlarla uğraşmak istediğim dediğin insan gazi dedim.
durum lan ama
Ben sana anlamam. Kimsin lan sen? Ben gaziyim lan.
lan oğlum
Ben gaziyim. Çık lan elini.
lan yürü git, yürü git.
Fazla konuşma dedi. Senin gibi şerefsiz bir gaziden 2,5 milyar dedi. Daha yakında tazminat aldım dedi. Senden de alırım dedi.
Bakacaksın. Şerefsiz. Şerefsiz sensin. Bakacaksın. Şerefsiz. Şerefsiz sensin. Bak cama vurma. Bak cama vurma.
Elim ayağım o an titremeye başladı. Otobüsteki herkes tepkisini gösterdi. Sağ olsun herkes karakola geldi. Benim yanımda şahit oldular.
Ki otobüsün içinde şahit olan vatandaşlar neden şahitlik etmiş olabilir böyle bir duruma?
Şahitlik yok zaten, orada dikkat ederseniz.
Ben bir kolunun olmadığını fark ettim. Hatta diyecektim ki çocuğu tutun da çocuğu kucağınıza alın. Baktım ki kolu olmayınca diyemedim onu. Öbür kolunun protez olduğunu görmedim.
EGO müdürlüğünden müdür olduğunu takdim eden bir arkadaşım dün akşam şoför bey ile beraber geldi. Sen televizyona, medyaya çıkma dedi. Dün akşam basında açıklandı. EGO müdürlerinizin haberi var. Niye arayıp özür dilemediniz?
Yanınızdayız. 24 saat yanınızdayız. Kamera görüntülerine bile bakmadan yaptığımız şu oldu. Hemen soruşturma açıp ilgili şoför açığa aldık.
EGO müdürü 5.000 lira teklif etti. Gaz basına çıkma dedi.
Öyle bir şey yok.
5.000 lira teklif etti.
Tamam, şey yapma.
Nereden biliyorsun? Hayır. Nereden biliyorsun?
Bu şekilde olmaz.
Bu 5000 lira teklifi kim yaptı size?
Ya onu kulağıma söylendi o da. Yani böyle onu kanıtlayacak bir durumumuz yok.
Hayır bir dakika gitmeyin. Ben size kamera kayıtlarını göstereceğim.
Tamam.
Beraber kamera kayıtlarına bakacağız. Kamera kayıtlarını göstereceğiz. Gitmeyin.
Haklı duruma düşersiniz.
Hayır hayır. Bakın.
Tamam. Haklı duruma düşersiniz.
Hayır hayır. Bakın.
Tamam.
Hayır bakın. Değil bakın. Gitmeyin. Niye gidiyorsunuz?
Şoför bey dedi ki kardeşim karta basmadın dedi. Sizin gibi insanlarla uğraşmaktan bıktım dedi. Fazla konuşma dedi. Senin gibi şerefsiz bir gaziden 2,5 milyar dedi. Daha yakında tazminat aldım dedi. Senden de alırım dedi.
Sizin kartınız var mıydı? Şerefsiz! Şerefsiz sen şerefsiz! Ben gaziyim lan! Lan oğlum ben gaziyim! Ben gaziyim lan! Lan oğlum ben gaziyim! Çık lan elini! Lan yürü! Yürü!